Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi dört numara on ikinci sınıf coğrafya mezun grubu koordinat sistemi ve Türkiye'nin konumu testimizle birlikteyiz. bir ve ikinci soruları aşağıda verilen haritaya göre cevaplayınız demiş sorumuz. Harita üzerinde verilen şehirler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? yirmi bir Mart tarihinde İzmir ile Van'da güneş aynı anda doğar. Arkadaşlar kalemle gösterecek olursak e, İzmir burada, Van burada. Van kırk beş doğu boylamında, İzmir yirmi altı doğu boylamında. Aralarında e, kırk beş eksi yirmi altı on dokuz boylam farkı yapar. on dokuz çarpı dört yaparsak eşittir yetmiş altı dakikalık zaman farkı yapıyor. Yani Van'da güneş altıda doğuyorsa İzmir'de yetmiş altı dakika sonra yediyi on altı geçe doğacaktır. Bu yüzden A şıkkı doğru olamaz. Hemen B'ye bakalım. İzmir ile Van'ın paralel dereceleri aynı olduğu için sıcaklık ortalamaları aynıdır. Burada kastedilen şey şu, ikisinin aynı yatay çizgi üzerinde olması. Evet, buna enlem etkisi diyoruz. Güneş ışınlarının geliş açısını e, etkiler, ikisinin aynı olmasına sebep olur. Ama sadece güneş ışınlarının geliş açısı yani enlem faktörü yeterli değildir sıcaklık üzerinde. E, deniz kenarında olma, İzmir örneğin deniz kenarında, karasallık Van daha karasal. İşte yükseltinin daha fazla ya da düşük olması, İzmir daha alçak bir noktada, Van doğuda olduğu için ülkemiz batıdan doğuya doğru yükseltisi arttığından dolayı yükseltisi daha fazla. Bunlar sıcaklık değerini değiştiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla özel konum şartları devreye girmiş oluyor. Bu yüzden <clears throat> bu da mümkün değil. Bartın ile Ankara aynı meridyen üzerinde yer aldıklarından gündüz süreleri yıl boyu aynıdır demiş. Bartın burada, Ankara burada. Aynı meridyen üzerinde yer alan şehirlerde saat aynıdır. Güneş aynı anda doğar batar ama e, bu ikisinin gündüz süresi aynı olamaz arkadaşlar. Gündüz süreleri paralele göre yani enlem e, derecesine göre aynı olabilir. <clears throat> C de yanlış. Bartın Ankara'ya göre daha kuzeyde yer aldığından yerel saati daha ileridir demiş. Bu ifade de yanlış arkadaşlar. Çünkü yerel saatin daha ileri olabilmesi için Ee, örneğin şura Ankara olsun, şurası da Bartın olsun. Bu şekilde birinin daha doğuda olması gerekir. Ama burada ikisi aynı e, meridyen üzerinde yer aldığı için yerel saatleri dolayısıyla aynı olacaktır. Bu ifade de yanlış. E'ye bakalım. Van ile İzmir aynı paralel üzerinde yer aldıkları için gündüz süreleri aynıdır. İşte bu doğru. Arkadaşlar bunlar <clears throat> ikisi de bakın otuz dokuz kuzey paraleli üzerinde yer alıyor. Dolayısıyla bunların e, şurası ekvator olsun. Ekvatora olan uzaklıkları aynı olduğu için dünyanın e, kendi ekseni çevresinde e, dönerken oluşturduğu çizgisel hız her ikisinde aynı olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla e, Van'da örneğin gündüz süresi on beş saat ise İzmir'de de gündüz süresi on beş saat olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı Edirne dedik. İkinci soruyla devam edelim.
Harita incelendiğinde iki şehrin yerel saatleri güneşin tepe noktasına ulaştığı an verilen özelliklerin yıl boyunca aynı olduğu söylenebilir demiş. Bakalım hemen. Ee, arkadaşlar yerel saatleri aynı olan noktalar burada e, aynı meridyen üzerinde bulunan, yani e, aynı dikey çizgi üzerinde bulunan Bartın ve Ankara'dır. E, dolayısıyla yerel saatleri aynı olduğu için güneşin tepe noktasına ulaştığı an, yani e, dördüncü soruda gördüğünüz şekildeki gibi olduğu an her ikisinde de e, aynıdır. E, yani cevabımız Ankara ve Bartın demeliyiz. Üçüncü sorumuz. Buna göre N noktasının boylam değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. M noktası yirmi beş doğu boylamı üzerinde yer alır. N noktasında güneş M noktasına göre daha erken doğmaktadır. Ekvator çizgisi üzerinde yer alan M ve N noktaları arasında kuş uçumu iki bin iki yüz yirmi kilometrelik mesafe vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şöyle bir şey yapacaksınız. Önce soruyu somutlaştıracaksınız. Bu iki nokta ekvator çizgisi üzerindeymiş. Hemen şuraya bir ekvator çizgisi çizelim. Bu bize şu bilgiyi veriyor. Ee, ekvator çizgisi üzerinde bulunan noktalarda meridyenler arasında yüz on bir kilometrelik mesafe vardır. Normalde meridyenlerin arasındaki mesafe kutuplara doğru gidildikçe daralır. Bu yüzden ekvator çizgisi bizim için önemli. Ee, M noktası yirmi beş doğu boylamında. Şurası M noktası yirmi beş doğu boylamında bulunuyor. Ee, N noktasında güneş M noktasına göre daha erken doğmaktaymış. Şuraya da bir N noktası çizelim o zaman. Daha doğuda olması gerekir. Ee, derecesini bulabilmemiz için de ne yapıyoruz? Ee, iki paralel arası yüz on bir kilometre olduğuna göre iki bin iki yüz yirmi kilometreyi bölü yüz on bir yaparız arkadaşlar. O da eşittir. Ee, yirmi <clears throat> meridyen yapar. Daha doğuda olduğu için elimizdeki yirmi beşe toplarsak, artı yirmi beş yaparsak eşittir. N noktası kırk beş e, doğu boylamı üzerinde yer alır. Yani cevabımız kırk beş doğu olmalı. C şıkkı o zaman doğru oluyor arkadaşlar. Burayı temizleyelim hemen. Soruları böyle somutlaştırırsanız hata oranınız azalır. Dördüncü soru. kırk üç doğu boylamında bulunan Ağrı'da güneşin ufuk düzlemindeki konumu e, şekildeki gibi olduğu anda otuz dört doğu boylamında bulunan Mersin'de yerel saat kaçtır demiş. Ee, arkadaşlar yine soruyu şöyle somutlaştıracak olursak hazır burada haritamızda var. Hemen e, bakın şurası Ağrı olsun. Derecesi kaç? kırk üç doğu. E, Mersin'de şurası kaçmış derecesi? otuz dört doğu. Aralarında ne kadar şey var? E, meridyen farkı var. kırk üç eksi otuz dört eşittir. dokuz meridyen var arkadaşlar.
dokuz çarpı dört yapıyoruz. Neden? İki meridyen arası dört dakikadır. dört kere dokuz otuz altı dakikalık zaman farkı var aralarında. Ee, Van daha doğuda yer aldığı için e, orada saat daha ileridir. Yani Van'da saat kaç? Tam tepe noktasında olduğu için on iki sıfır sıfır kabul edilir. on ikiden şu bulduğumuz otuz altı dakikayı çıkarmamız lazım. Çıkaralım. sıfır sıfır otuz altı dakika eşittir diyecek olursak sıfırdan otuz altı çıkmıyor. Ne yapacağım? Hemen şuradaki saat bölümünden komşudan bir onluk alacağım ve şu sıfırların üstüne bu onluğumu ekleyeceğim. Şöyle altmış dakikayı ekledim. altıdan dört çıktı. Şey, ondan altı çıktı. dört. altıdan şey, bir tane onluk aldık oradan. beşten üç çıktı. iki. Şuraya nokta koyalım. yirmi dört dakika. Buradan demin bir onluk almıştık. on iki saatimizden bir saat gitti. on bir saat kaldı. Altta sıfır var. O yüzden saatimiz on bir yirmi dört olacaktır. Yani cevabımız Denizli çıkmış oldu. Buraları temizleyelim yine. <clears throat> Beşinci soru. Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi göreceli konum ile açıklanabilir demiş. Ee, epirojenik hareketlerle yükselmesi, ekvatorun kuzeyinde yer alması, ikinci, üçüncü saat dilimlerinde yer alması, kuzeye gidildikçe gölge boyunun uzaması, kıyı şeridi boyunca kuzeye gidildikçe denizlerin tuzluk oranının azalması. Arkadaşlar e, cevap Adana. Neden? Çünkü epirojenik hareketlerle yükselme, e, bir yerin yükseltisi, dağlık olması, kıtalara, okyanuslara göre konumu gibi özellikler e, özel konumla açıklanır. Ekvatorun kuzeyinde bulunması, e, bir yerin yarım küresini belirleyen şey ekvatordur. Ekvatorun derecesi de sıfırdır. Bu yüzden işin içine bakın sıfır giriyor, yani sayı giriyor. Dolayısıyla bu matematik konumla ilgilidir. İkinci, üçüncü saat diliminde yer alması, e, yani Türkiye'nin işte otuz ve kırk beşinci saat dilimlerini, meridyenlerinin saat dilimlerini kullanması, yine burada sayı veriyoruz. otuz kırk beşinci meridyenler diyoruz. Bu da matematik konumla ilgili. Kuzeye doğru gidildikçe gölge boyunun uzaması, yani kuzey enlemlerine doğru ilerledi, ilerlendikçe gölge boyunun uzaması, yine bu da enlem derecesiyle ilgili, matematik konumla ilgili bir kavram. Kıyı şeridi boyunca kuzeye doğru gidildikçe denizlerin tuzluk oranının azalması diyor. Yine aynı şekilde enlem derecesi ve güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgili, enlem sayısıyla ilgili bir kavram. E, bu da matematik konum oluyor. Yani cevabımız beşinci soruda Adana'dır dedik. Geldik altıncı soruya.
Türkiye kuzey yarımkürede yer alır. Bu durum Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe bazı özelliklerin değişmesine neden olur. Aşağıdakilerden hangisi bu yönde değişen özelliklerden biri değildir? E, saat dilimi, kalıcı kar sınırı, cisimlerin gölge boyu, denizin e, deniz suyu tuzluluk oranı, güneş ışınlarının yere düşme açısı. Arkadaşlar e, sadece doğu batı doğrultusunda değişen kavram saat dilimidir. Burada verilen e, diğer dört şık kuzey-güney doğrultusunda değişmeyle ilgili. Kalıcı kar sınırı e, sıcaklıkla ilgili, bu da enlemin kontrolünde. Cisimlerin gölge boyu, güneş ışınlarının geliş açısı ile ilgili, bu da enlemin kontrolünde. Denizlerin tuzluk oranı buharlaşma ile ilgili, o da sıcaklıkla ilgili, sıcaklık da enlemle ilgili. E, yani kuzey-güney doğrultusuyla ilgili. Güneş ışınlarının yere düşme açısı, bu da direkt zaten enlemin tanımı olmuş oluyor. E, yani A şıkkı e, kuzey-güney doğrultuda değil, doğu batı doğrultuda değişen bir durumdur. Cevabımız Adana. <clears throat> yedi ve sekizinci soruları haritaya göre cevaplayınız demiş. yedinci sorumuz. otuz üç doğu meridyeni ile kırk kuzey paraleli hangi il sınırları içerisinden e, kesişmektedir demiş. Bakalım hemen arkadaşlar. E, otuz üç doğu. Buradan şöyle kalemi alalım. Bakın şurası otuz üç doğu. Şuradan şöyle aşağı doğru bir çizgi çiziyorsunuz arkadaşlar. Bir de ne demiş? kırk kuzey paraleli. Onu da şurada görüyoruz. kırk. Bunu da şöyle batıya doğru çizecek olursak hangi ilimizin içerisinde kesişmiş oluyor? Bakın şu pembe alanda kalıyor. Yani Ankara'da kalmış oluyor. Cevabımız e, Ankara olacak yedinci soruda. sekize bakalım. otuz yedi doğu meridyeni ile otuz dokuz paralelinin kesiştiği noktada yer alan bir kişi en kısa yoldan kırk bir doğu meridyeni ile kırk bir kuzey paralelinin kesiştiği noktaya gitmek istiyor. Bu kişi hangi yöne doğru gitmelidir? Ee, arkadaşlar soruyu şöyle yapalım. Yine kalemle e, işaretleyelim. otuz yedi doğu meridyeni ile otuz dokuz kuzey paralelinin kesiştiği noktada bulunan bir kişi. Önce bulun, e, bulunduğu yeri bulalım biz. otuz yedi doğu. Şurası bakın.
Ee, ikisini aynı anda göremiyorum. otuz yedi doğu ve otuz dokuz kuzey bulunduğu nokta. Şuraya notumu alayım hemen. kırk bir doğu ve kırk bir kuzeye gitmesi gerekiyor kişimiz. Şimdi haritaya dönebiliriz. Biraz şöyle büyüteyim ki net görünsün. otuz yedi doğu. Şurası bakın. Kalemi alalım. otuz yedi doğu ve otuz dokuz kuzey. otuz dokuz kuzey şurası bakın arkadaşlar. Şunları şöyle bir konumumuzu bulalım. Şu birazcık aşağıdan oldu. Şurası noktamız. Ee, kırk bir doğu ve kırk bir kuzeye gidecek. kırk bir doğu şurada. kırk bir kuzey de burada. Yani şurasıyla şurasının kesişme noktasına gidecek olan bir kişi. Şöyle dersek arkadaşlar ok yönüyle gösterdik bakın. Şöyle gitmesi gerekiyor. Yani kuzeye ve doğuya doğru gitmesi gerekiyor. Hangi yöne gider demiş. Gitmesi gerekir demiş. Soruya tekrar dönelim şöyle. sekizinci sorumuz kuzey doğu oluyor. Geldik dokuza. yüz seksen derece meridyeni olan tarih değiştirme çizgisinin batısında yer alan bir ada ülkesinde günlük olarak yayınlanan bir gazetenin sloganı dünyada yayınlanan ilk gazete şeklindedir. Gazetenin bu sloganı atmasının nedeni öncelikle aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yeni tarihli günü ilk yaşayan ülke olması, tarih değiştirme çizgisine yakın olması, doğu boylamları üzerinde yer alması, Büyük Okyanus içerisinde yer alması, ülkenin doğusu ile batısı arasındaki mesafenin az olması demiş. Arkadaşlar yüz seksen derece meridyeni tarih değiştirme çizgisidir. Bunun batısında yer alan bir ada ülkesi günlük olarak yayınlanan gazetede dünyada yayınlanan ilk gazete diyorsa yeni tarihli günü ilk yaşayan ülke olduğu içindir. Çünkü dünya batıdan doğuya doğru döndüğünden dolayı ilk olarak burası e, günü yaşayacaktır. Dolayısıyla e, cevabımız Adana dedik. Onun soru. Ekvatora göre aynı başlangıç meridyenine göre farklı yarım kürelerde yer alan e, iki noktada bakı yönleri güneşe güneşin en dik açıyla geldiği tarih, en uzun gündüzü e, yaşadıkları tarih verilenlerden hangileri ortaktır demiş onuncu sorumuz. Arkadaşlar e, ekvatora göre aynı, başlangıç meridyenine göre farklı yarım kürelerde yer alan bir yer düşünelim. Şimdi şöyle Bir dünya çizelim. Ekvator. Ekvatora göre aynı olsun. Şu da bizim başlangıç meridyenimiz olsun. Ekvatora göre aynı. Mesela X ve Y noktası diyelim. Ee, başlangıç ikisi de kuzey yarımkürede. Başlangıç meridyenine göre de farklı yarımküredeler. Biri batıda, biri doğuda. Şimdi soruyu somutlaştırmış olduk. Bakı yönleri aynı mı? Evet, ikisinde de bakı yönü güney. Güneşin en dik açıyla geldiği tarih ikisinde de aynı mı? Kuzey yarımkürede yer aldığı için ikisinde de yirmi bir Haziran. En uzun gündüzü yaşadıkları tarih e, yine ikisi de kuzey yarımkürede yer aldığı için yirmi bir Haziran'dır. Dolayısıyla cevabımız hepsi bir, iki, üç e, Edirne demeliyiz arkadaşlar. on bir. Türkiye'den A B D'ye havayolu ile seyahat eden bir kişi İstanbul Havaalanı'ndan sabah sekizde uçağına binmiştir. Uçak yolculuğu sekiz saat sürdüğünü ve A B D'ye vardıklarında saatin sıfır sekiz olduğu söylenmiştir. Ayrıca ertesi gün İstanbul'da on dokuzda başlayan futbol müsabakasının A B D'de on birde başladığı belirtilmiştir. Buna göre bu kişinin gittiği yer ile İstanbul konum özellikleri karşılaştırıldığında bilgilerden hangileri kesinlikle doğru olduğu söylenebilir demiş. Ee, aralarında yüz yirmi meridyen farkı olduğuna, Türkiye'nin daha doğuda yer aldığına, Türkiye'de gündüz süresinin daha uzun olduğuna. Ee, arkadaşlar bir kere gündüz süresi enleme bağlı bir şey dedik. Ee, enlemlerini kesin olarak bilemiyoruz. Bu yüzden e, boylamla ilgili şeyleri dikkate almamız lazım. Aralarında yüz yirmi meridyen farkı olduğuna, bu olabilir ama hesaplamamız lazım. Türkiye'nin daha doğuda yer aldığına demiş. Şimdi <clears throat> e, nasıl şey yapacağız, hesaplayacağız? Yine kalemimizi alacak olursak. Şimdi Türkiye'de İstanbul'da on dokuzda başlayan futbol müsabakası A B D'de saat on birde başlamış. Yani aralarında kaç saat var? on dokuzdan on bire çıkarırsak sekiz saat var. sekiz saat. Bir saatin içinde altmış dakika var arkadaşlar. altmış bölü dört eşittir on beş. Yani her altmış dakikada her saatte on beş meridyen geçiliyor. O zaman sekiz saat fark var dedik. sekiz çarpı on beş eşittir e, yüz yirmi meridyen yapar. A şıkkı, yani birinci madde doğru. Birinci madde cepte.
Burayı temizleyelim. Türkiye'nin daha doğuda yer aldığı demiş. Ee, İstanbul'da on dokuzda başlıyormuş. A B D'de on birde başlıyormuş. Yani aralarında sekiz saat fark varsa Türkiye'de saat on dokuzmuş. E, A B D'de saat on birmiş. Dolayısıyla Türkiye daha doğuda yer alıyor o zaman. E, üçüncü madde için şunu de demiştim. Türkiye'de gündüz süresinin daha uzun olduğunu bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü ikisi aynı e, paralel üzerinde olması gerekir. E, çünkü çizgisel hızla ilgili bir şey bu. Dolayısıyla bir ve ikiyi söyleyebiliriz ama üçü söyleyemeyiz. Yani cevap Denizli olmalı. Evet, bu testimizi de burada bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.